Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir arka plan daha yapacağız ama bu sefer Illustrator'da yapacağız. Yani vektörel olarak çalışacağız. Photoshop'ta yaptıklarımız piksel tabanlıydı. Hani çözünürlüğü ilk başta yaptığımız çözünürlükteydi. Daha sonra büyüttüğümüzde problem yaşayacağımız bir şey. Ama burada yapacağımız her şeyi istediğimiz ölçüde yapabiliriz. O yüzden burada da hani neler yapabiliriz göstermek istedim. Gayet hoş yapabileceğimiz kolay birkaç şey var. Yine aynı konsepte dışarıdan bir şey almadan arka plan yapacağız. Böyle güzel, hoş, kibar şeyler, böyle modern şeyler yapacağız. Burada piksel seçili ama piksel seçili olmasının hiçbir mantığı yok. Hani burada Pika'da seçsem aynı şey olacak. İnç seçsem de, milimetre seçsem de aynı oran olsun diye işte 1920'ye 1080 seçtim. Çünkü bunu bilgisayarınızda arka plan olarak falan da kullanabilirsiniz. Aşağıda açıklamada hem JPEG'ini hem de vektörel halini size vereceğim. Oradan istediğiniz zaman indirebilirsiniz. Ücretsiz olarak. Belki ileride ücretli olabilir. O yüzden bir an önce indirip arşivinize koyun derim. Şimdi öncelikle ölçümüzü girdik. Ölçümüzün de aslında çok bir önemi yok. İhtiyacınız neyse, hangi ölçüde ihtiyacınız varsa, mesela bir menünün arka planına falan kullanmak istersiniz. Ya da bir kataloğun işte zeminine, efendime söyleyeyim kapağına falan kullanmak istersiniz. Onu canınız ne istiyorsa onu yapacaksınız. Ölçünüzü gireceksiniz. Arka planınızı, işte şeyini, kapağı tasarlayacaksınız. Şimdi burada dikdörtgen, yuvarlak, elips, çokgen, yıldız araçları var. Yıldızdan işte böyle çok yıldızın şeyini değiştirebiliyorsunuz. Bunu bilmiyorsunuzdur belki nereden yapacağınızı. Şöyle işte kaç köşeli yıldız olacaksa onu seçebiliyorsunuz. Aynı şekilde çokgen aracını da aracı seçtikten sonra tek tık tıklıyorsunuz boş bir yere ya da dolu bir yere. Kenarlar diye yazıyor zaten. İngilizce ise hani corner diye yazıyordur. Bu ölçüsü hani burada işte hani 10 piksel boyutunda olsun derseniz 9 kenarlı ya da hani 22 kenarlı bir şey çiz derseniz öyle o sizin girdiğiniz ölçülerde de çizebilir. Ayrıca siz büyütüp küçültebilirsiniz istediğiniz gibi. Hani şöyle 22 kenarlı bir şey çizdi. Tabii yuvarlığa benziyor. Bizim öyle bir şeye ihtiyacımız yok. Biz 6 köşeli şöyle Şöyle altı köşeli. Buna isterseniz klavyeden de girebilirsiniz tabi. Şöyle altı köşeli bir şeye ihtiyacımız var bizim. Desenimizi bunun üzerinde yapacağız. Tabi öncelikle bir rengimizi belirleyelim istiyorum. Şöyle arka planımızın rengi görselimizin geri kalanının renginin şeyini oluşturacak. Hani tabanı bu renkte olacak. Önce şunu bir belirleyelim. O bir oluşsun. Beyaz olmasın. Şöyle bir bordo renk olsun istiyorum. Ama böyle biraz daha hani mora yakın bir bordo olsun bence. Şöyle şundan 75 kadar versek. Bak mesela RGB var. RGB normalde dosyanın şeyi. Ama burada CMYK'da da oynayabiliyoruz. Aynı şekilde CMYK'da RGB ile oynayabildiğimiz gibi renkleri. Bu şu anlama geliyor. Bunu istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Hani hangi renge hakimseniz o renk tonunu yakalamak için bunu yapabilirsiniz yani. Şimdi şunu biraz arttıralım. Bu renk iyi de iyi, hoş ama şöyle bir 30 kadar olsun. Şu biraz hani koyuluğu da olsun. Şu 80 kadar olsun. Şu biraz aşağıya gelsin bu. Şöyle olsun yani. Şu ayarlar bence güzel. Şöyle 25 olsun. Şu 50 olsa. Siyahı sıfırlarsak ne oluyor? Çok açık oluyor. Şöyle bu da bir 15 olsun. Çok koyu olmasın. Şöyle güzel bence. Aynen. Bu tam aradığımız renk. Şimdi bunu çizdik. Bununla ne yapacağız? Şimdi thumbnail'de görmüşsünüzdür. Bunu yapması biraz farklı. Biraz değişik. Bunu eskiden oynarken bulmuştum ben de. Belki siz de bulmuş olabilirsiniz. Biliyor olabilirsiniz. Bir yerde öğrenmiş olabilirsiniz. Çünkü bu aleti birkaç yerde daha kullandıklarını gördüm. Başka amaçlar için. Ama bizim kullanacağımız amaç gayet güzel olacak. Şöyle beyaz yapayım. Görünsün bir. Şöyle bir çizgi oldu. Şeyi, konturu görünsün. Şimdi buradan önce nesne, yol değil, nerede? Şöyle desen oluştur diyoruz. Bu değil. Aa, yeni bir şey bulduk. Aa, ne güzel oldu. Bunu kullanabiliriz daha sonra. Aynen. Bak, bak bu daha farklı, değişmiş, biraz daha güzel paneller oluşmuş. Şuradan Şöyle bundan bir tane daha çiziyorum. Onu unuttuk tabi. Buton aktif değil. Şöyle bir tane daha çiziyorum. Hizalayalım şöyle. Hoş dursun. İkisini beraber seçiyorum. Nesneye tıklıyorum. Şurada karışım oluştur. Şöyle bir hani birbirini tekrarlıyor. Bu hani şey gibi değil. Adını siz söyleyin. Böyle birbirlerini takip ediyor. Bunu nereye sürüklersem o da oraya gidiyor. Bunu farklı birçok şekilde kullanabilirsiniz. Bu aslında güzel bir şey. Hani güzel bir alet. Bunu seviyorum ben. Bunu şurada bir şu karışım aracı bununla yönetebiliyorsunuz. Buna çift tıklayarak şu sayılarını arttırabiliriz. Şöyle sayılarını biraz arttıralım. Şöyle tamam diyeyim. Şunu içindekini birazcık daha küçültsem mi? Yok, gerek yok. Tamam. Birazcık daha sayısını arttıralım. Şöyle biraz daha sık olsun. Çünkü bunun içerisinden birkaç tanesini silmeyi de planlıyorum. Şu çift tıklayarak giriyorsunuz bu panele. Şöyle ön izleme diyelim. Şöyle sıklaştıralım. Bu sanırım burada pek işe yaramıyor. Ama şeyler büyük ihtimalle o desenli konturlar verdiğinizde falan ona göre konturlara yön veriyordur diye düşünüyorum o panelde. Sekmede artık ne deniyorsa Combo Box'tı onun ismini sanırım. Combo Box mıydı? Yok, Combo Box şu açılan şeyler. Bu Combo Box'tı. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bunu genişleteceğiz. Nesne, dolgu, kontur, bunları genişleteceğiz. Bunlar artık teker teker hepsi birer şey. Hepsi birer birey oldular yani. Bunu yapmamızın sebebi şimdi hepsini aynı hizada, aynı ölçüde tek tek hepsini kopyalamamız gerekiyor. Bunun yerine böyle bir alet var. Bu bizim yerimize onu yapıyor. Bunları bir sonraki videoda bu kadar anlatmayabilirim. O yüzden biraz detaylı anlatıyorum. Video biraz uzun olmasının sebebi bu. Şöyle bir tanesini, birkaç tanesini aralardan silelim. Şöyle şunu da sileyim mesela burada. Şöyle şu aradan da şunu sileyim. Şunu Bu arada birazcık büyütüp kalınlaştırayım. Şöyle biraz daha ortaya getireyim bunu. Şöyle olsun. Şöyle. Mesela şunu da arada büyütelim. Birazcık daha kalınlaşsın. Şöyle şunu da birazcık daha büyütelim. Bunu da kalınlaştıralım. Şöyle şu arayı boş bırakayım. Ya da o ara olsun. Ya da sileyim ya. Böyle daha güzel. Şöyle hepsini kaçırmış olmayalım. Hepsini birbirlerine hizalayalım. Mesela şu kaçmışmış. Onu hemen bulduk. Şöyle bir görseli oluşturduk. Şimdi bunu tam ortadan ikiye keseceğiz. Ama eğer bunu şöyle bu haldeyken kesmeye çalışırsanız şuradan bu ortada birleşecek. Yani şöyle şu uçları birleşiyor. O zaman bizim istediğimiz şey olmaz. O yüzden bunu geri alıyorum. O yüzden bunu tekrar nesne genişlet diyoruz. Bu sefer bunu sıradan bir vektör haline getiriyor. Kontur değil de bir çizimmiş gibi gösteriyor. Artık bu şekilde kesersek hiçbir sorun yok. Az önceki gibi ortadan birleştirmeyecek. Şöyle tam ortasından ikiye bölelim. Şöyle bize yarısı lazım. Şöyle hepsini silelim. Hepsini sildik. Şimdi tabii bunun içerisinde şeyler var mı? Ay, evet, en sevmediğim şey şu. Şimdi şu aralarda şeffaf kutucuklar var. Onlar oluştu. Şu o araları da kesmiş oluyor. O şeffaflık da vermiş oldu. O yüzden şuradan seç, aynı dolgu rengi aynı olanları siliyorum. Tertemiz oldu. Bunu bir gruplayalım. Şuradan degrade aracı var şurada. Buradan buna bir degrade verelim.
Böyle mesela şu Photoshop'ta son yaptığımız şey var, Abstract var. Geçen gün yayınlanan. Aynı onun gibi renk vereceğim. Burada da o renk çok hoşuma gitti. Şöyle şu yeni yaptığımız rengi bir oluşturalım. Bu bize lazım. Onu şu panele bir ekleyelim. Şuradan yeni renk örneği tamam diyoruz. Sen bir git. Sana hiç ihtiyacım yok. Şunu o renk yapıyorum. Yanlışlıkla Pantone bulmuşuz bu arada gençler. Hayırlı uğurlu olsun. Şu çizgi varsa Pantone'dir. Ya da böyle bir kalıplaşmış bir renk bu. Şimdi bunun bir tık açığı, sonra bir tık açığı daha, ya da buradan sonra turuncuya geçelim. Şöyle kırmızı olsun bu. Şurada turuncu olsun. En uçta da şöyle bir sarı olsun. Ama bu sarı böyle bir yaldır yaldır bir sarı olsun. Böyle biraz daha parlak bir sarı olsun. Şöyle bu sarı güzel. Ben bu sarıyı seviyorum. Şöyle şuradan birbirlerine geçişleri de tam olsun. Aynen. Şöyle parlak bir renk. Şu arkadaşı şuraya koyalım. Şimdi bu sayede şu ucu şeffaflaştırmışız gibi oldu. Fakat bunu birazcık daha gerçekten şeffaflaştırabiliriz. Çünkü ileri ve üst üste bindiklerinde falan problem olabilir. Bu rengi opaklığını sıfıra düşürelim. Sonuçta şuradaki renk buraya doğru, bu renge doğru geçeceği için aynı sonuç elde etmiş olacağız. Şöyle sarıyı birazcık daha arttırabiliriz. Şunu şuradan biraz daha uzaklaştıralım. Şöyle şunun üstünde yapalım tabii ki bunu. Şöyle sarı birazcık daha çoğalsın. Şu kırmızı değil de şuradaki turuncu olabilir. Bundan birazcık daha koyusu olabilir. Şöyle. Aynen. Şuradaki renk olsun. Ayrı bir renk. Daha açık bir renk oldu bu. Pardon. Şöyle. Şu renk olursa daha şey olacak. Daha uyumlu bir renk olacak gibi. Aynen. Şöyle geçişler daha uygun olsun birbirlerine. Onlara dikkat edin. Yoksa hoş bir renk oluşmaz. Şimdi bunu böyle yapıp tabii ortada bırakmayacağız. Şunu ben şurada katmanlarda sabitlemek istiyorum. Şuna tıkladığımızda artık bunu seçemeyeceğiz. Üstündeki şeyi istediğimiz gibi seçebileceğiz. Şimdi bunun ortasına tabii bir şeyler yazacağım ben en son.
Şöyle yerleştirelim. Böyle kaba düzende. Şöyle. Şu panel açık kalsın. Şöyle değiştirelim şunun şeyini. Ya da birbirlerine zıt olsun bunlar. Şöyle olsun. Şöyle bunun ucundan buraya başlasın filan. Şöyle. Ama bu da buradan şeffaflaşsın. Burası şöyle olsun. Şöyle. Hepsi birbirinden ayrı. Farklı açılarda olsun istiyorum. Şöyle bu buna yakın olsun. Şöyle buraları dolduracağız. Rastgele herhangi bir düzensiz, hani kafamıza göre yerleştiriyoruz bunları. Tabi biraz hani yine düzen var fakat hani öyle işte birbirinin arkasına gelecek sıralı bir şey değil. Hani öyle yalandan bir düzen var. Maksat şey olsun diye. Şöyle şunu düzen dönüştür pardon yansıt. Tamam diyorum. Şöyle yansıtsın. Olacak. Şöyle yaptık. Bence bu gayet tamam böyle. Ekrana sığdır diyorum. Şunu kapatayım. Bu şekilde bence gayet güzel. Şöyle çokgen aracını tekrar alalım elimize. Bir tane şöyle çizdik. Tabi degrade açık olduğu için hemen onu seçti. Şöyle bir tane ortaya bundan bir tane koyayım. Şöyle bir tane şöyle büyütelim bunu birazcık. Çok azıcık küçülteyim. Şöyle kenara bir tane daha alıyorum. Bunun içerisini boşaltıyorum. Şöyle 3 punto kadar ekranın ortasına küçülttüm. Şunu tekrar geri büyüteyim ben. Şöyle olsun. Bunun rengi mesela şuradan şöyle açıklaştır ya da ekran açıklaştır daha hoş duruyor. Ama diğer tarafa baksın bu. Biraz ters tarafa bakıyormuş gibi geldi. Şöyle hatta şöyle dursun. Yani Böyle olsun. Açıklaştır dedik. Şuraya bunu birazcık daha soldurabiliriz. Rengini biraz daha böyle opaklığını düşürebiliriz. Şuradan şöyle, yani çok fazla gözümüzü yormasın, desenin bütünlüğünü bozmasın diye. Şöyle bunu her şeyi yerinden oynatıyorum. Rengini beyaz yapalım. Şöyle. Bunu da ince yapalım. Şey olsun. Aynen. Yani. Bence bu şekilde bırakabiliriz. Şöyle birazcık daha bunu küçültelim. Şöyle hepsini birbirine ortaladık mı? Tamamdır bence. Şöyle görselimiz bu şekilde tamamlanmış oldu. Bunu aşağıdan indirebilirsiniz dediğim gibi. Vektörel hali ve JPEG hali mevcut. JPEG halinde şu ortadaki şeyi kaldıracağım. O şekilde paylaşacağım. Çünkü üstüne istediğiniz şeyi koyabilin diye. Hatta hem bu altıgenin olduğunu hem de altıgenin de olmadığını paylaşayım ki hani istediğiniz gibi üzerine bir şeyler yazıp masa üstünüzde, işte telefonunuzda filan kullanabilirsiniz diye. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan linkten dosyaları indirmeyi unutmayın. Abone olmayı da unutmayın. Teşekkür için bir like atsanız yeterli. Kolay gelsin.